iki bin on dört yılı ikinci dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Kars Valisi Günay Özdemir başkanlığında yapıldı. Vali Günay Özdemir, Gazi Valilik Salonu'nda düzenlenen toplantıda yaptığı konuşmada, yılda dört defa yapılan İl Koordinasyon Kurulu toplantısının ikincisini gerçekleştirdiklerini belirterek, Haziran ayı sonu itibariyle yatırımcı kamu kurum ve kuruluşlarının valiliğe verdikleri yatırımları izleme cetvelleri doğrultusunda kente yapılan kamu yatırımlarını anlattı.
üç yüz altmış yedi projemiz var. Şu anda e, bir trilyon yedi yüz bir milyon beş yüz yirmi bir bin iki yüz on dokuz e, toplam bedeli. üç yüz otuz beş milyon altı yüz kırk beş bin iki yüz elli yedi önceki yıllar harcaması, iki yüz milyon e, iki bin on dört yılı ödeneği, şu ana kadar da e, üç yüz on iki milyon sekiz yüz altmış dokuz harcanmış gözüküyor. Tabi burada e, üniversitenin e, harcaması biraz e, geçmiş yıllardan iki bin on dört yılında normalde iki yüz milyon ödeneğimiz görünürken üç yüz on iki milyon gözüküyor. Burada üniversitenin e, yüz yetmiş iki milyonluk kırk sekiz milyon bu sene ödeneği olmasına rağmen yüz yetmiş iki milyonluk harcamaları var. Üniversite bu sene biraz e, fazla herhalde yatırım yapmış anlaşılan.
Onu, onu izah edeceğim Sayın Valim. O biraz şeydir, bir yanlış anlama var onda.
Evet. Öyle mi? Yani üniversite hani böyle bir e, ödeneğinden fazla harcama yapmış sanki.
Öyle mümkün değil, yapamayız Sayın Valim.
İşte onu diyorum yani. Böyle bir burada bir şey var. Artık onu e, izah edersiniz. Evet, e, şu ana kadar e, herhalde büyük ihtimalle ihaleleri hemen hemen çoğunu yaptınız. Öyle tahmin ediyoruz ve bitmek üzere. E, inşallah e, onları da hızlı bir şekilde olmayan, e, ihalesi yapılmayanlar varsa onları da hızlı bir şekilde bitirirsek. Bir de e, koordinasyonu gerektirecek bir e, konu varsa ağırlıklı olarak da onlar üzerinde durursak sevinirim.
Ardından yatırımcı kurumlar sırasıyla yatırım ve projeleri hakkında koordinasyon kuruluna bilgi verdi. İlk olarak Kars Belediye Başkanı Murtaza Karaçanta, Kars Belediyesi'nin yatırım ve projeleri hakkında bilgi verdi.
Şahsım olarak İl Koordinasyon Kurulu'na ilk kez katılmaktayım. Yine benim gibi ilk kez İl Koordinasyon Kurulu'na katılan Sayın Valimizin başkanlığında inşallah şehrimizin tüm kurumları arasındaki uyumun giderek artmasını temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Yaklaşık yüz gün önce devraldığımız Kars Belediyesi'nin ekonomik durumu herkesin malumlarıdır. Yıllara dayanan borç yükünün yanı sıra kurumun ekonomik anlamda itibarının zedelendiği de bir gerçektir. Fakat biz bu tür olayların bilincinde ve bu hizmet yarışında bayrağı devraldık. Bu sıkıntıların da hizmetlerimizin ve yatırımlarımızın önünü kesmeyeceğini düşünmekteyiz. İlimizin sosyal ve ekonomik anlamda bir adım ileriye taşıyabilmek için bütün birimlerimizle özveri ve var gücümüzle çalışacağımızı bilmenizi istiyorum. Yine şunu belirtmeden de geçemeyeceğim. Yaklaşık yüz günlük görev süresince en çok uğraştığımız ve zorlandığımız konunun işsizlik olduğudur. İnsanların belediyeyi bir hizmet kurumu olarak değil, istihdam olarak, istihdam alanı olarak görmesi de ayrıca düşündürücüdür. Bu konuda şehrimizde istihdam sağlayacak olan özel müteşebbislere de her türlü desteği sağlayacağımızın bilinmesini istiyorum. Bu sebeple de özel yatırımcı kuruluşları şehrimize yatırıma davet ediyorum. Yine istihdamı ve yatırımlarla alakalı olarak uzun yıllardan beridir konuşulan ve iki bin on beş yılının ikinci çeyreğinde tamamlanması planlanan Bakü-Tiflis Kars Demiryolu projesinin hayata geçmesiyle birlikte faaliyete başlaması umut edilen lojistik merkezler ve demiryolu projesinin şehrimizde sağlayacağı sinerjiyi çok önemsemekteyiz. Bu husustaki gerekli altyapı çalışmaları ve benzeri hususlarda belediye olarak aktif rol alacağımızın bilinmesini istiyorum.
Daha sonra Kars Kafkas Üniversitesi yatırımları hakkında bilgi sunan Rektör Yardımcısı Mehmet Çitil bir sunum yaptı.
iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılı itibariyle on fakülte, bir devlet konservatuarı, üç yüksekokul, yedi meslek yüksekokulu, bir bağımsız bölüm ki enformatik bölümü. on yedi araştırma uygulama merkezinde toplam on dört bin dokuz yüz seksen beş öğrenci eğitim öğretim görmekte. Yine yirmi üç yabancı uyruklu sözleşmeli, sekiz yüz otuz yedisi kadrolu olmak üzere sekiz yüz altmış akademik ve beş yüz idari personelle ve yüz artı e, taşeron firma aracılığıyla iki yüz on üç temizlik ve güvenlik firmasıyla üniversitemizi e, işletmeye çalışıyoruz. Lisanstaki öğrenci sayımız e, toplamda dokuz bin yedi yüz altmış sekiz, ön lisansta dört bin üç yüz altmış iki ve lisansüstü eğitimde de sekiz yüz elli beş, toplamda da on dört bin sekiz yüz doksan beş, dokuz yüz seksen beş öğrencimiz mevcut. İnşallah yeni fakültelerimizin yeni bölümleri açılmasıyla bu sayıyı daha da ileri çıkaracağız. Ee, akademik personel olarak da ben toplam sayıları vereyim. Tek tek fakülte fakülte söyleyeyim, sizi boğmak istemiyorum ama <clears throat> yetmiş beş profesör, kırk altı doçent, iki yüz elli altısı yardım doçent olmak üzere toplam e, sekiz yüz altmış tane akademik idari, akademik personelimiz mevcut.
Yatırımcı kuruluşlar düzenlenen koordinasyon kurulunda sırasıyla yatırım ve projeler hakkında briefing sunumu da yaptılar.